Günaydın, yeni bir videodan merhabalar. Arka plandan da anlayacağınız üzere ve bugün pazartesi olduğu için ben tabii ki yine ölçüme geldim. Ölçümlerimi aldık. Şimdi Fulya inceliyor. Ben de size bir merhaba demek istedim. Müsaade içeride bize kahve hazırlıyor. Buradan da çıkıp Ayvalık'a geçeceğim ama tabii ki de önce bir ölçümler ve listeme Ayvalık tostu ekletmeye geldim. <laughs>
Ee, şöyle olmuş, sekiz yüz gram toplamda artmış ama ödem artışı var. sekiz yüz elli gram da yağdan vermişsin. Artık obez sınıfında değilsin.
Bunu kutlamayayım da Ayvalık tostuyla ne yapayım?
Şampanya patlatacağım bunun için. Metabolik yaşın bir yaş daha gençleşmiş, yirmi beş olmuşsun. Hatta yağlı kısmının da son aşamasındasın. Normale geçmene çok az kaldı. Bir önceki ölçüme göre yüzde iki yağ oranın azalmış.
İnanamıyorum.
Sıvı miktarın yüzde iki artmış, ödemin var. Bir de spor yaptığın için de vücudun bir noktada su tutar. Seni tebrik ediyoruz İlayda.
İnanamıyorum. Ben de, ben de sizi tebrik ediyorum. Bak iyi ki gelmişim bugün.
Evet. Dün bira içmene rağmen bugün bu sonuçları aldık.
Evet.
Aynen, alkol alman da çünkü hem ödemi arttırıyor hem yağ daha fazla gösteriyor.
De.
Ben yüzerken İlayda bütün yemekleri yiyormuş.
Arka planda deniz içinde yiyeceğim, siz görmediniz.
Ben şey diyormuşum, İlayda niye hiçbir şey yemiyor artık? <laughs> Ben zaten her şeyi ben uyurken yedi.
Tekrardan selam. Arabadayım. Yola çıktık. Ayvalık'a gidiyoruz. Bir durduk kahve molası vermek için kahvelerimizi alıp yola devam edeceğiz. Ayvalık'ta bu iki gün beraber olacağız. Ben geçen sene de gittiğim için çok böyle kültürel bir gezi planlamıyorum açıkçası. Tek istediğim denize girmek, Ayvalık tostu yemek, çıtır dondurma yemek ve denize girmek, bu kadar. Şimdi yoldayız. Bir iki saate yakın bir yolumuz var. Tekrardan orada görüşüyor oluruz zaten. Bir yandan da Instagram'a böyle kısa bir reels olarak çekeceğim iki günü Ayvalık'ta neler yaptım diye. İki günde Cunda Ayvalık'ta neler yaptık? İzmir'den çıkıp yaklaşık bir buçuk saatte Ayvalık'a varıyoruz. İlk durağımız tabii ki Tostçular Çarşısı. Eğer bu videoyu izlediğinizde gelmiş olursa onu da izlerseniz sevinirim. Sizi öpüyorum. Ayvalık'ta görüşürüz. Tekrar selam. Şimdi geldik, arabayı park ettik. Ayvalık tostu yemeye gidiyoruz. Burada Tostçular Çarşısı var ya Ayvalık'ta. Orada bu sefer yine orada ama farklı bir yerde yiyeceğiz. Yani farklı bir tostçuda yiyeceğiz. Geçen sene yediğimi de beğenmiştim. Bu sene farklı bir yer denemek istedim. Ve hava inanılmaz derecede sıcak. Bir an önce denize girmek için sabırsızlanıyorum.
Karışık olan da sucuk, kaşar, sosis, domates.
Şimdi Ayvalık tostu yemeye Tostçular Çarşısı'ndaki Eymen Büfe'ye geldik. Bir meşhur Ayvalık tostunu söyledik, bir orijinal Ayvalık tostu söyledik. Yarı yarı olarak bölüşeceğiz. Yanlarında da Özelhisar ayran geliyor. Bence mekanın güzel olup olmadığını gelen ayran markasından anlayabiliyoruz. Ee, bu arada Tostçular Çarşısı'nın hemen yanında otopark var. Benim gibi gidip ileriye bırakmayın. Yanındaki <laughs> otoparkını da kullanabilirsiniz. İkisi de ücretli bu arada. Şimdi tostlar geldi. Size de gösteriyorum. Şu an gördüğünüz meşhur Ayvalık tostu. Bu da orijinal Ayvalık tostu olarak geçen tost. Ben gördüğünüzü varsayıyorum. Şimdi yemeğe geçiyorum.
Gerçekten. Şimdi odaya girdim. Minik bir oda turu yapacağız sizinle. Kapıdan giriyoruz. Direkt odanın içerisindeyiz zaten. Burada ben varım. Oda gayet temiz ve güzel bu arada. Böyle. Burada dolaplar var. Böyle bir masa ve televizyon ve mini buzdolabı var. Burası da banyo ve tuvaletin olduğu yer. Şöyle büyük bir duşakabini var. Ve gerçekten temiz. Ben çok dikkat ederim böyle otellerde temizliğe. Bence gayet güzel bir otel. Üstelik sessiz sakin bir yere benziyor. Ve ben geçen sene kaldığım otelde Cunda'ya böyle yürüyerek gidemiyordunuz. Arabayla gitmeniz gerekiyordu. Bu sefer bir dört beş dakika mesafede uzak olduğu için yürüyerek gidebileceğiz. Çünkü akşamları araba koyacak hiçbir yer olmuyor. Otoparklarda gereksiz pahalı bu Cunda'daki. O yüzden akşam yine beraber gezeriz zaten. Şimdi bir beş on dakika güneş kremi tazelemeci, sonra hemen denize gidiyoruz. Şimdi Arcilan Beach'e geldik. Bu arada yolu biraz kötü ama bizim kaldığımız otel adını yazacağım. Reklam işbirliği bu arada ödemesini yaptık. Kendi beachleri vardı, ayrı bir giriş ücreti olmayan. Bugün oraya geldik. İki tane beach var. Buranın hem giriş hem harcama ücreti yok, limiti. Diğer beach'in harcama limiti var sadece ama burası kummuş bugün. Ay, ne oluyor kamera? Ama burası kummuş, o yüzden bugün burayı tercih ettik. İçeriği de size gösteririm. Şimdi ben tabletimi de aldım. Biraz çalışıyorum. İşlerimiz bitince denize gireceğiz. Dediğimiz gibi otelin beach'ine geldik aslında. Sessiz sakin bir yer burası. Denizi kummuş buranın. Diğer beach'i de otelin Eos Beach diye geçiyormuş. Ee, yarın da oraya gideriz muhtemelen. Orası daha böyle kayalıklı bir girişmiş. Bakacağız, göreceğiz. Size de gösteririm zaten. Tipimi görmezseniz. Şimdi denize girdik çıktık. Denizden biraz bahsedeceğim. Deniz kum girişli, göstereceğim de sonra. Ama böyle dizinize falan geldiğinde altı yosun oluyor. Dizinize değil de belinize geldiğinde alt yosun oluyor ve yosuna değiyorsunuz. Suyu da böyle inanılmaz güzel, temiz diyebileceğim bir yer değil bence. Bir de mesela burası beach'e özel bir deniz değil. Böyle yol boyunca düşünün bir sürü beach var. Hani denize girişler aynı yerden. Çok on üzerinden bir beş falan verirdim gibi düşünün yani, öyle söyleyeyim. Yosuna değme olayı beni bitiriyor çünkü ben <laughs> yosun ayağıma değmesini hiç sevmiyorum. Hani altta yosun olsun, kaya olsun ama değmesin ayağım. Sizlere. Bu arada ben denize girer girmez acıkan bir insanım. O yüzden patates kızartması söyledik. Fiyatlarını, menüyü göstereyim size. Yani bazı ürünlerin fiyatları diğer yerlerle aynı, bazıları bir tık fazla. Yani fena değil, patatesini sevdim. Burada işte duşakabinler, duş yerleri falan var ve bence bu şezlong kısmı çok çok güzel. Sessiz, sakin. Sadece denize uzak. Yani ben şu an buradan bakınca önümden denizi göremiyorum. Sağdaki açıklıktan denizi görüyorum. Şimdi şu kameranın açısını, Allah'ım tövbe yarabbim ne kadar korkunç. Otelden çıktık.
Yemeğe geçeceğiz. Biraz dinlendik ve şeyde de atıştırdığımız için havuzda. Ay havuz nereden çıktı ya? Niye yalan söyledim? <laughs> Denizde de atıştırdığımız için e, çok acıkmamıştık ta ki şimdiye kadar. Gerçekten on dakikada falan hazırlandım. Bu geçen hani geçen videoda diyorum ya, akşam yemeğine bunu mu giysem bunu mu giysem dediğim bir şortla bluz var. Hatta zıbın deyip kendi kendime gülüyorum. <laughs> İşte o zıbınla, o body'yle şortu giydim, ya çanta aldım, çıktım. Ve saçımı köpükledim çok uzun zaman sonra. Çünkü tatilin adabı budur yani. Saçını köpüklersin, kopük. Buna da gülerim şimdi kesin. Saçını köpüklersin ve çıkarsın. Nerede yemek yiyeceğimize hiç bakmadık. Çünkü böyle geçen sefer annemle geldiğimde de bayağı aramıştık. Böyle meşhur şeylerini denemiştik. Bu Karadeniz pastanesi falan var ya. Kurabiyesidir, osudur, busudur. Bu sefer dedik böyle gidelim. Canımız nereye isterse orada oturur yeriz diye düşündük. Sadece yine bu sefer bir çıtır dondurma yemek istiyorum. Böyle mutlaka olarak kendime şey yaptım. Şu gimbal'ı ben en son kıracağım yani. Biraz daha odağı benden çekerse. Bir beş dakika falan yürüme mesafeniz var bu Cunda'nın çarşı kısmına kaldığımız otelden. Orada yine görüşürüz. Şimdi bu sahil kısmında Bay Nihat diye bir yere oturduk. İç kısımda da yerler var. Hem meyhane hem kokteyl olarak veya şarap pizza olarak ama Ayvalık'a gelmişken buraya gelelim dedik. Geçen sene daha farklı bir restorana gitmiştim. Bu sene burayı deniyorum. Şimdi mezelerimizi seçtik, söyleyeceğiz. Gelince yine sizlere gösteririm.
Acız zaten, üstümüze gelmiyor. Değil mi geçiş köprüsü?
Ama köfteyi beğendim.
Bence de güzel.
Şimdi kızarmış e, dondurma yemeye Taş Kahve diye bir yere geldik. Ben geçen sene buradan yemiştim ve kızarmış dondurmaya bayılmıştım. Bu sene de oraya geldik o yüzden. Yani güzeldi. Ben mezelerin hepsini sevdim. Fiyatlar zaten genelde artık internette yazıyor. Ama mezeler üç yüz liraydı tanesi mezelerin. Balık yemediğimiz için bilmiyorum. Köfte yedi yüz elli liraydı. Rakıların teki beş yüz, dubleleri yedi yüz elli idi sanırım ya da sekiz yüz de olabilir. Şişe rakılarda bir yedi yüz ile üç buçuk arası değişiyordu. Yine kendiniz de bakarsanız gittiğinizde ortalama olarak fiyatlar hatırladığım kadarıyla böyleydi. İki tane kızarmış dondurma söyledik. Toplam o da dört yüz lira Taş Kahve'de. Şimdi dondurmalar geldi, size gösteriyorum. Çok güzel gözüküyor ve tadı da çok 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 güzel bence. Gayet başarılı yine.
Günaydın, yeni bir günden merhabalar. Sabah otelden çıkışımızı yaptık. Kahvaltıya indik önce. Size çok çekemedim çünkü kalabalıktı biraz. İnsanlar rahatsız olmasın istedim. Kahvaltısı güzeldi, açık büfe şeklindeydi. dokuz ve on bir arası kahvaltı. Biz on çeyrek gibi indik. Yine vardı, yeniliyorlardı her şeyi. Bence gayet okey bir kahvaltıydı. Yani o da kahvaltı dahil bir sistem için. Sonrasında bugün dedik ki e, otelin beach'ine gitmiştik biliyorsunuz. Bence otelin beach'lerinde bahsetmiştim. Benim sevdiğim tarzda bir deniz değildi. Hem çok sığıydı hem de ayağımın değdiği yerde yosunlar vardı. Çocuklu aileler tercih ederse bence onlar için çok daha iyi olacaktır. Sadece çok fazla arı vardı o beach'te. Eğer bu konuda hassassanız benim gibi, çünkü benim arı alerjim var. Bence oraya gitmemelisiniz çünkü arı yoğunluğu fazlaydı. Ona dikkat edin derim. Bir de bu Ajlan'ın Ajlan Beach dışında bir de Ajlan Eos diye bir beach'i vardı. O da e, benim geçen sene gittiğim beach tarafındaydı. Scala Beach tarafındaydı. O yüzden bu sefer Sarımsaklı'ya gelelim dedik. Dün size sordum. Bugün geldiğimiz beach'i önerdiniz. Mare Nostrum muydu ismi? Tam hatırlayamadım ama anlamına baktım. Romalıların Akdeniz'e verdiği isimmiş bu beach'in ismi. Şimdi buraya yazacağım yanlış söylediysem de. Denizi güzele benziyor. Burası böyle daha çok şey gibi düşünün. Böyle beach club mantığının dışında daha böyle halk plajı gibi ama daha sessiz, sakin ve giriş ücreti var. Kumlu da kısmı da var, çim kısmı da var. Böyle yine kafanızı dinleyebileceğiniz veya ailenizle gelebileceğiniz çok tatlı bir beach'e benziyor. Dedik giriş ücreti beş yüz liraydı. İçinde otopark, klasik işte şezlong, şemsiye ve duş dahilmiş bu. Harcama limiti yok bu beach'te de. Söylemiştim aslında bu sefer böyle daha tarihi yerleri gezmek yerine, böyle daha bilindik yerlerini gezmek yerine denize girmek için geldim. Ve herkes şöyle söylüyor, Sarımsaklı'nın denizi Cunda'nınkinden daha da güzelmiş. Ben de bakalım deneyeceğim. Yorumlarımı sizinle paylaşırım. Şu anlık benden durumlar böyle. Denizden sonra yine görüşürüz. Deniz o kadar güzel ki çıkasım gelmedi. Hem tertemiz, yani gerçekten ne kadar ileriye giderseniz gidin dibini yine görüyorsunuz. Çok güzel suyu böyle, bayıldım buranın denize. Sarımsaklı kısmının denizi gerçekten Ayvalık tarafına girdiğim en iyi deniz olmaya hak kazandı. Ve işte burada çalışanların dediğine göre ilerideki kısım daha temizmiş. Yani buradan temizliğini düşünemiyorum. E, denize şöyle bir göstereceğim. Biraz çocuklar var, o yüzden şu tarafı çekeceğim. Kıyı boyu deniz zaten. Bir ice americano söyledim. Onu içeceğim. Biraz kuru yiyeceğim. Sonra muhtemelen yine denize <laughs> girerim. Yine ve yine ve yine. Bugün ne yaparız daha bilmiyorum. Yani ben böyle denize geldiğimde denize girmeyi seviyorum. Yani gezmek, tozmak, yeni yerler görmek, keşfetmek evet çok güzel. Burada da görülmesi gereken çok güzel yerler var. Fakat bana bir kez görmek yetti. Ben artık bugünü kalan denizde geçirmek istiyorum. E, fiyatları fena değil yani. Dün gittiğimiz yere göre daha da ucuz fiyatları bu arada. Bilginiz olsun, onu da söyleyeyim sizlere.
Tekrardan selam. Şimdi tekrar bir denize girdik, çıktık. Ondan sonra bir duş aldık, kuruduk. Ben bikinimi değiştirdim ve yemek yemeye geldik. Sarımsaklı'da bir yer bulduk. Yani en çok önerilen yer burası balık ekmek için. Biz de bir demiştik ki balık ekmek yiyelim gelmişken. Bu arada pizza vesaire seçenekleri de var çok güzel Cunda tarafında. Ama biz balık yemek istedik. O yüzden buraya geldik. Üzüm restoran olması lazım. Burada balık ekmek yiyeceğiz bir. Arabayı park ettik. Bir de tam şu an şurada Çarşı Cadde diye böyle hediyelik eşya satan bir yer var. Bir yere benziyor. Oraya da bir uğrarız dönüşte. Oradan da artık dönüş yoluna geçeriz. Tekrar tekrar söyleyeceğim. Bu arada Sarımsaklı'nın denizine gerçekten bayıldık. Yani gerçekten çok beğendim. Hiç çıkasım gelmedi. Yani zor çıktım, öyle söyleyeyim. Dün akşam yemek yerken çok tatlı bir kızla karşılaştım. Adı Ceylin'di. Muhtemelen bu videoyu izleyecek. Ona tekrardan selamlarımı gönderirim buradan. Çok çok tatlı bir kızdı. Çok da sevimliydi yani. Tekrardan selamlar o yüzden. Şimdi yürüyelim biraz. Havada çok sıcak yine. Orada görüşürüz. Balık ekmeklerimizi söyledik. Burada mezeler de varmış. Bir tane de meze söyleyeceğiz yanına. Çünkü inanılmaz açım. Sabah kahvaltıda çok çok az yemiştim. O yüzden şu anda saat beşe gelmek üzere. Hatta beş buçuğa gelmiş ve bir de deniz beni inanılmaz acıktırıyor. Yani denizden çıktığımda sanki midem delinmiş gibi hissediyorum. O kadar aç hissediyorum kendime. Beni çok iyi anlayacaksınız bence denizden <laughs> çıkınca böyle hissedenler.
Baharı yerine
Güzel gözüküyor. Şimdi tadım yapacağız. Selam. Korkmayın, benim. Şimdi eve geldim. Valizi boşalttım, bir yandan makine çalışıyor. Ben de o sırada yüzüme bir kil maskesi yaptım, duştan çıktım. Çünkü böyle üst üste çok güneş kremi kullandığımda, mesela denizden çıkıyorum güneş kremi, tekrar güneş kremi falan ya, cildimi o kadar dolu hissediyorum ki böyle yağ yağ. Bu Yves Rocher'in kil maskesi yıllardır kullanıyorum. Bittikçe sürekli elimin altında oluyor. Onu kullandım çünkü bence en başarılardan bir tanesi bu. Sadece eğer cildiniz hassassa, mesela benim bu kısımlarım çok hassas, o yüzden oralara sürmüyorum. Ona dikkat edersiniz. Şimdi kil maskem kurusun. Onu yıkayacağım. Çamaşırı kurutmaya atıp direkt uyuyacağım. Çünkü yarın sabah sporum var. Bugün videoyu burada kapatıyorum. Yarın sabah görüşürüz. Sizi de öpüyorum. Bay bay.